Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifasının ardından yaşanan gelişmelerle ilgili C H P'li Murat Emir'den çok konuşulacak bir açıklama geldi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın Instagram'dan istifasını duyurmasının ardından haber kanalları ve siteleri istifayı görmemişlerdi. C H P Ankara Milletvekili Murat Emir, Berat Albayrak'ın istifa metnini önce Anadolu Ajansı'na verdiğini, Anadolu Ajansı yayınlamayınca ağabeyi Serhat Albayrak'ın kanalı A Haber'e gönderdiğini ancak burada da metnin haberleştirilmediğini ifade etti. Gün boyunun haberine göre C H P'li Emir şunları yazdı. İstifanın perde arkası. Berat Albayrak metni Anadolu Ajansı'na verdi. Yayınlanmayınca kendi kanalı A Haber'e gönderdi. Olmadı. Havuz medyasından istifayı yayınlayacak bir kanal arandı, bulunamadı. Twitter'ı da çökertilen Albayrak son çare Instagram'ı kullandı. O da sansürü tatmış oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sürpriz istifasıyla birlikte nefes nefese süren yirmi yedi saat yaşadık. Bu süre zarfında türlü çeşit senaryolar yazıldı. Kabine revizyonundan ekonomi yönetiminin değişmesine, teknokrat bir ismin bakanlığa getirilmesine, Berat Albayrak'ın istifasının kabul edilmemesine, Albayrak'ın Cumhurbaşkanı yardımcılığına getirilmesine kadar. Bunlar ayağı yere basan yorumlardı. Bir de arada uçuk kaçık senaryoları da işitmedik değil. Değerlendirmenin iki ana ekseni vardı. Birincisi Erdoğan'ın istifayı onaylayıp yeni bir bakan ataması. İkincisi Cumhurbaşkanı'nın istifayı kabul etmemesi. yirmi yedi saatin sonunda Erdoğan öngörülemez bir lider olduğunu gösterdi. Berat Bey'in istifasını kabul ederken yerine tecrübeli bir isim olan Lütfi Elvan'ı atadı. Erdoğan ekonomiye el koydu. Berat Albayrak önceliklerini üç Y olarak belirlemişti. Yeni dengeleme, yeni normal, yeni ekonomi. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevini üstlenen Lütfi Elvan'sa önceliklerini istihdam, büyüme, kurala dayalı piyasa ekonomisi, öngörülebilir bir ekonomi yönetimi olarak sıraladı. Elbette ki iki bakanın da yönetim şekli ve öncelikleri farklı olacak. Ancak bunu süreklilik içinde bir yenilik olarak görmek mümkün. Çünkü yeni dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonominin içinde daha fazla yer alması bekleniyor.
Erdoğan, AK Parti'nin ilk döneminde Avrupa Birliği ile ilişkilerin geliştirilmesi, askeri vesayetin geriletilmesi ve demokratikleşmeye öncelik vermişti. O dönemde AK Parti'nin siyasette tutunma yıllarıydı. Erdoğan bir anlamda buz kıran oldu. AK Parti gemisine yol açtı. Sonunda güvenli limanlara ulaşılmasını sağladı. Yakın zamanda ise ağırlığını Suriye'de Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları, Libya ve Doğu Akdeniz gerilimi, Azerbaycan-Ermenistan Savaşı başta olmak üzere uluslararası krizlere vermişti. Ancak Erdoğan'ın en önemli vasfı güçlü bir siyasetçi olması. Şimdiye kadar girdiği seçimleri kazanan ve AK Parti'yi on sekiz yıldır iktidarda tutan bir lider. Erdoğan, ekonominin seçmen tercihlerinde ne kadar belirleyici olduğunu bilen bir siyasetçi. Demirel'in deyişiyle tencerenin götürmeyeceği iktidar yoktur. Ayrıca AK Parti'nin yüzde ellilere ulaşıp girdiği seçimleri kazanmasında ekonominin payı çok büyük. O nedenle Erdoğan'ın yeni dönemde daha fazla ekonomiye zaman ayıracağı söyleniyor. Erdoğan'ın özellikle son dönemde zamanının büyük bir bölümünü ekonomiye ayırdığı ifade ediliyor. Yeni dönemde ekonomiyi Lütfi Elvan yönetecek. Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı olarak fiyat istikrarını sağlamaktan sorumlu olacak. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan her zamankinden daha çok etkin olacak. Naci Ağbal'ın ilk adımı. Yeni dönemde Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan Naci Ağbal, ilk iş olarak piyasalara güven veren mesajlar dile getirdi. Naci Ağbal, bu doğrultuda tüm politika araçları kararlılıkla kullanılacaktır. Para politikasında şeffaflık, hesap verebilirlik ve öngörülebilirlik ilkeleri çerçevesinde iletişim güçlendirilecektir dedi. Piyasalar açılmadan yapılan bu açıklama olumlu karşılandı. Naci Ağbal göreve başlarken gömleğin ilk düğmesini doğru ilikledi. Lütfi Elvan'ın öncelikleri. Hazine ve Maliye Bakanlığı görevini üstlenen Lütfi Elvan, siyasi nezaketi ve çalışkanlığıyla bilinen bir isim. Nezaketi sizi yanıltmasın. Çünkü Lütfi Elvan'ın en önemli özelliği kararlı olması. Özellikle de ekonomi politikaları ile ilgili olarak hem Ulaştırma Bakanlığı'nda hem de Kalkınmadan sorumlu Başbakan Yardımcılığında başarılı işlere imza attı. Ama şov yapmadı. Devlet Planlama Teşkilatı kökenli olan Lütfi Elvan'ın gelişi piyasalar tarafından da olumlu karşılandı. Dövizin yükseliş içinde olduğu bir dönemde görev üstlenen Lütfi Elvan'dan beklenti büyük. Ama başarılı olması için arkasında Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderin desteği var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir ay önce meclis grubuna ekonomiyle ilgili kanun tekliflerini Lütfi Bey görmeden bana getirmeyin diye talimat verdiği söyleniyor. Farklı ses çıkmadı. Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifasıyla başlayan ve yirmi yedi saat devam eden süreçte her kafadan bir sesin çıkması önlendi. Değişik kaynaklardan yapılan açıklamaların farklı tartışmalara yol açmasının önüne geçilmiş oldu. Kimi zaman yapılan açıklamalar yeni krizlere neden olabiliyor ya da en azından tartışmayı farklı bir zemine kaydırabiliyor.
O nedenle tek kanaldan bilgi verilmesi önemliydi. Ayrıca Berat Bey'in Cumhurbaşkanı'nın damadı olması nedeniyle işin bir de aile boyutu vardı. O nedenle sürecin tek elden yönetilmesi önemliydi. Kamuoyu Berat Albayrak'ın istifasının kabul edildiğini Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın açıklamasından öğrendi. Muharrem İnce peşini bırakmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarın C H P'yi bölmek için para verip parti kurdurduğu iddiasına Muharrem İnce çok sert bir şekilde tepki göstermişti. Muharrem İnce ilk andan itibaren Kılıçdaroğlu'nu kimi kastettiğini açıklamaya davet ediyor. Çünkü Muharrem İnce de parti kurmak üzere yola çıktı. Kılıçdaroğlu bu iddiayı ortaya attıktan sonra sustu. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel ise Kılıçdaroğlu'nun Muharrem İnce'yi kastetmediğini söyledi. Ama Muharrem İnce ikna olmadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısında Muharrem İnce, bugün Salı C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında konuşacak. Ben bugün kendisinin saraydan para alıp parti kuracağını iddia ettiği kişiyi açıklayacağına inanıyorum. Konuşmasını heyecanla bekliyorum diye tweet attı. Muharrem İnce heyecanla boşuna bekledi. Çünkü Kılıçdaroğlu her konuya değindi ama bir tek o konuya değinmedi. İktidardan para alıp parti kuran kişiyi açıklamadı. Ama bu iş bitti mi? Bitmedi. Tam aksine Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu'nun peşini bırakmamakta kararlı. Berat Albayrak'ın istifa açıklaması konuşulmaya devam ederken, Sabah gazetesi başyazarı Mehmet Barlas köşesinde Albayrak istifasında medyanın tutumuna ve sansüre kızdı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak istifa etmişti. Cumhurbaşkanlığı da önceki gün Berat Albayrak'ın istifası ile ilgili açıklama yapmıştı. Açıklamada Albayrak'ın istifasının kabul edildiği belirtilmiş ve söz konusu göreve Lütfi Elvan atanmıştı. Berat Albayrak'ın Instagram hesabından duyurduğu istifası A K P'ye yakın medya organlarında yer almamıştı. Türkiye'nin büyük sermayeli televizyon kanalları ve A K P'ye yakın medya organları Albayrak'ın istifa haberini yirmi beş saat sonra İletişim Başkanlığı'nın açıklamasının ardından vatandaşa aktarmıştı. Üstelik söz konusu medya organlarının istifa kelimesini kullanmayıp af talebi ifadesini tercih etmeleri dikkat çekmişti. Berat Albayrak'ın istifa açıklaması konuşulmaya devam ederken Sabah gazetesi başyazarı Mehmet Barlas köşesinde Albayrak istifasında medyanın tutumuna ve sansüre kızdı. Berat Albayrak beş yıl süren bakanlığında büyük hizmetler yaptı. Özellikle Enerji Bakanı olarak ileride Türkiye'yi ekonomik bağımsızlığa kavuşturacak adımlar atarak mesela Karadeniz'deki doğal gaz rezervinin bulunmasının yolunu açtı. Albayrak'ın istifasıyla bu istifanın Cumhurbaşkanı tarafından kabulüne kadar geçen süre Türk medyası için dramatik bir sınava konu oldu. Bir kısım medyanın bu süredeki kararsızlığı ve habersizliği bir çeşit otosansüre konu kılması çok yanlıştı.